Bitcoin'de yükselişler bitmiş olabilir. Neden mi? Çünkü bu üç büyük sinyal aynı anda ayı dönemine girdiğimizi gösteriyor olabilir. Birinci sinyal, aylık MACD sat teyidi geldi. Bitcoin'in en güçlü trend göstergesi aylık MACD. Bu indikatör son kez 2021 tepesinde sat vermişti ve arkasından büyük çöküş geldi. Şu an aylık MACD sat sinyali sadece yanıp sönmedi. Bizzat teyit geldi. Aylık MACD sat demek uzun vadeli trendin negatife döndüğünün en güçlü işaretidir. İkinci sinyal, 15.000 dolardan gelen aylık yükseliş trendinin altında kapanış. Bitcoin 15.000 dolardan beri 2 yıldır aynı yükselen trend üzerinden hareket ediyordu. Bu trend ayı boğa ayrım çizgisiydi. İlk kez bu trendin altında aylık kapanış geldi. Trend altında aylık kapanış yükseliş yapısının bozulduğunu, boğanın zayıfladığını, ayı piyasasına giriş kapısının açıldığını gösterir. Üçüncü sinyal ise 4 yıllık döngünün sonuna geldik. Bitcoin 2013, 2017, 2021 döngüleri hep aynı modeli izledi. Halving'den yaklaşık 18-20 ay sonra tepe, ardından 1-1,5 yıl süren ayı dönemi. 2024 halvinginden bu yana geçen süre döngünün tepe düşüş aşamasında olduğumuzu göstermektedir. Tarihsel olarak döngü sonlarında volatilite artar, sert düzeltmeler gelir ve ayı sezonu başlar. Aylık MACD sat, trend kırılımı ve döngü sonu. Bu üç sinyal aynı anda çok nadir gelir. Bitcoin gerçekten ayı dönemine girmiş olabilir mi? Sizce bu sinyaller düşüşün başlangıcı mı yoksa büyük bir toplama fırsatı mı? Yorumlarda yazın ve daha fazla kripto içeriği için takip et.